MKS İnşaat Didim, doğanın en güzel noktasıyla güne başlayıp önce denizin mavisiyle sonra yeşilin her tonuyla kucaklaşmanızı sağlıyor. Didim'in bolluğu ve bereketi ve ünlü muhteşem görünümüyle keyifli bir hayat sizi bekliyor. Kızıl'ın her tonunu kucaklayan gün batımıysa bu özel kıyının bir başka mucizesi olarak yaşamınızda yer edecek. Herkesin bütçesine uygun daire, villalar ve yatırım için arsalar. Bize uğramadan karar vermeyin. MKS İnşaat Didim. Bize ulaşın. Telefon 090 256 81 36 660 veya 090 532 557 63 82. MKS İnşaat Didim'le gözünüzü maviye ve yeşille açın, ruhunuz huzur bulsun. MKS İnşaat Didim. Telefon 090 256 81 36 660 veya 090 532 557 63 82. www.mksconstructiondidim.com. MKS İnşaat Didim, doğanın en güzel noktasıyla güne başlayıp önce denizin mavisiyle sonra yeşilin her tonuyla kucaklaşmanızı sağlıyor. Didim'in bolluğu ve bereketi ve ünlü muhteşem görünümüyle keyifli bir hayat sizi bekliyor. Kızıl'ın her tonunu kucaklayan gün batımıysa bu özel kıyının bir başka mucizesi olarak yaşamınızda yer edecek. Herkesin bütçesine uygun daire, villalar ve yatırım için arsalar. Bize uğramadan karar vermeyin. MKS İnşaat Didim. Bize